Tanının hastayla paylaşılması kesinlikle çok önem taşımakta. Ee, özellikle e, tanı konulduğunda e, doktor e, bunu aile yakınlarıyla e, paylaşabilir ve aile yakınlarından hasta hakkında bazı bilgiler edinebilir. Nasıl bir psikolojiye sahip, geçmişte yaşadığı şeylerle nasıl baş etti e, gibi bazı bilgiler aldıktan sonra hastayı çağırarak kesinlikle e, hastalığının tüm gerçekliğini paylaşmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü hasta her şeyi bilme hakkına sahip ve e, ülkemizde maalesef genellikle hasta yakınları e, hastayla e, kanseri paylaşmak istemiyor. Çünkü e, kanser adı bile bizim ülkemizde çok büyük bir e, dogma. E, direkt ölümle e, özdeştiriliyor. Ama, ama artık tıp çok çok ilerledi ve hani kanser e, normal bir hastalık gibi doğru tedavi teşhisle e, kısa sürede veya belli başlı sürelerde çözülebiliyor. Hastalarda bu bilinçlenme olması gerekiyor.